Acık satsam mı ya?
Sniper alındı. Frankenstein what the fuck'ı çaktı. Frankenstein'i tilt etme oyunu bu G G.
Abi ben şeyden çıkartırım abi. Ben sniper puka yakalandım, ulti atar öldürürüm.
Ne olur kavga etmeyelim.
Abi ben sessiz sakin iki bireysel alıp kriplere vurmak istiyorum. Oha, sete bak.
Önceki şey olsaydı.
Bu adam kazanmaya gelmiş arkadaşlar.
sekiz tane peş peşe diyor.
Ben stick alıyorum ya. Offlane mi izleyene mi gelecek?
on bire bir Pog.
Bence bize gel.
Undying nereye gelir lan?
Bence dört post dörde gelir.
İyi o zaman ben almıyorum. Siz, siz alın. Ben bu oyun hiç flame yok abi. Multimedia'nın Drow Ranger'ı zaten yüzde yüz win rate. Önde sen dur lan.
Benim.
Ben de ekleyeceğim şimdi.
Abi ben kuruyorum.
Koştun koştun attın stun'ı aldın abi.
Tamam.
Abi, neyse. Direkt aldım abi, çık.
Ben de buna vermiş bulundum.
Ronaldo bot var sende.
<laughs> Neyse. Ve- Value aldık kanka.
Ha, aynen aynen. Abi bu oyun chill, full chill mode, taşak gaming.
Oğlum bu oyun çok fena.
Multi acaba abi.
Bu oyun çok fena fitleyeceğim ya. Bu hero ne?
Abi niye aldın?
Kanka bilmiyorum ya. Bu oyun flame'lere
Bir B H alıyor abi. Sıkılısı bize kaybetmeye geliyor.
Drow artı Sniper çok greedy pick oldu. Bilmiyorum Canberk. Bekleyip bekleyip son pick bunu mu aldın yani?
flame'leri açayım.
Aynen abi, başla alsaydım bari biz counterlamaz.
Flame'leri açayım.
Abi ikimizden iki.
Oh ikiliydim. Adamı C S alamam.
Allah. Bu ne?
Lan bunlar iki kişi ne vuruyor be?
Aldım amına koyayım.
Hakikaten abi neymiş?
Abi oyun bana bir işaret attı demin.
Dedik bu oyun olsun kanka.
Sniper'ın seti var. Pog.
Öldük.
Kanka yanımdan git ya. Oha.
Nasıl oyun ya? Creepway bir gram ilerlemedi.
Hakikaten lan niye öyle oldu?
İmdat ya.
Ay ay. Tek yedi abi.
Vurma. Vurma.
Neyse. Vurdum.
Next'e bak fullledim epey.
Manası bitti abi.
Ben öldüm.
Kanka inanılır gibi değil.
Trollü de ezersin ama.
Oğlum sürekli skill atıyor bu. L- Yani o kadar çok darlıyor ki lane'e yaklaşamadık yani.
Yanımdan git, yanımdan git.
Talak troll. Tal troll.
Mesela binayla.
Regen var yukarıda.
Ya uzaktan vuruyorum abi.
Level bir take aim. K W.
Ya ona ona küçük bir şey oldu.
Vur şuna da.
Al abi.
Heh.
Ya bir de pull yapıyorlar.
Tamam.
Şimdi Undying yok abi. Kurye yok.
Ember'ın da seti güzel.
Ha cana bak Emre.
Bana bas ya bu. Bana basmasın.
Bıktım.
Support ne kadar güzel ya. Şova bak.
He, Barat gitmiş abi lane'den.
Manasını fullledi abi yine. Sıkıntı.
Bir de gidip geliyorum.
Neyse en azından dayak yiyerek supportluk görevini yaptı abi. Yoksa hep ben yiyeceğim odaya.
Ne oğlum? Bir Phoenix Maritime Lock Larry Lane'i değil yani.
Hakikaten abi biz niye oynuyoruz ki bu
Anam yok bu arada.
Tamam önemli değil.
oyunu? Adamlar sadece bizi dövüyor yani lane'de. Offlane'e dayak yemeye gelmişiz.
Neden free canını yarıya indir?
Gelmedi X P alayım artık bir işe yarar.
Tamam. <laughs>
Geliyorum.
Fox.
Aç. İyi.
Kuş yok bir şey yok abi.
Yani.
Yine dayak yiyeceğiz.
Neyse abi.
Daldın ama.
Range'imiz artıyor.
Kanka şu şunlar dinaylanmasın diye yaptım.
Kaliteli o ya.
Next ıvı.
Yaptım be.
Kestik mi onu? Güzel, range'imiz iyi. Biz level aldık. Go abi, öldü o.
Oldu.
Biraz üstü izleyeyim.
Kanka.
altmış sekiz tane mango almış.
Tamam.
Ne?
Chill Fiesta abi.
Aa, nasıl bitmiş?
Manası bittiyse ona vurma. Trolle vuralım.
O zaman ben bir regen çekeyim.
Şeyin.
Çekeyim.
beş. beş.
Bu kadar. Ona da vuralım.
Abi güçlendik. Görüyoruz.
beş vurmuyor abi hero.
E şunlarına gidebilir.
Niye aşağıda abi bilmiyorum.
Abi onu da kestim abi.
Ben runlara gittim.
Hak geldi abi.
Unlike mı? Peki ne oldu? Bunlar swaplıyor mu?
Pak geldi lane'i pushluyor abi. Troll kasamasın diye. Ben
Yo, swap ya lane'i swaplayacaklar.
runlara gidiyorum ben.
Aynen, lane swaplandı. Troll ağladı.
Troll ezildi ve ağladı. Bilmiyor ki orada da ağlayacak.
Neyse. Ama botu var, hoş değil. Vur ya range'ini.
Pot alayım.
İyi iyi, andan gelmiş. Kaç Dinay'la aldı. Dinay. Sen ben mana regen, can regen veriyorum.
Şu on dört krebin yedisi falan pota gitmiştir.
Aa on dört istiyorum.
Alalım mı?
Sen onunla vuruşma ya.
Ben onu dövüyorum ya. Ha.
Çok push atacağım şimdi.
Oo.
Niye kullanıyorum lan hayat? Lan ya.
Oğlum ne diyorsun amına koyayım?
Abi Ember kötü ya.
Slow ne?
Abi beş vurmuyor hero.
Özürlü müsün?
Ha?
Atma bu.
Bana vurdu abi.
O gerek yok oğlum ya. O farması geçsin. Bilemem.
Ben özellikle Haras için açtım ya.
Olsun.
Yo. What the fuck? Öldü abi. Aynen bayağı. İstemesem iyiydi abi. Tamam.
beş. Uzağa attı be.
Abi.
Mesela sniper takılsın ya kendine.
Ne yapayım abi?
Lane ittik ya, bir pull yakışır.
Phase shift'i böyle çaktırmadan harcattırıp kesmek lazım.
Pullayabileceğim mi? Ne pulladım ya.
Kule altı deny.
Hocam.
Sen bana deny. Aha.
Troll jungle abi. Undying'de bir bok yaramıyor.
beş.
İteyim ben bu lane'i.
Ben pulladım şunu kule dibindeki ya da Undying ne yaptı abi? Tomb dikti bir dakika. What the fuck?
T P var mı bir de?
Attım.
Abi Undying'ı kesiyoruz, geliyor mu?
Onu kestin ya.
Ay, yüz yirmi beş gold aldım ya.
Neden her oyun Phoenix oynuyorsun? Abi Phoenix harici kazanamıyoruz çünkü o yüzden.
Çünkü zevkli.
Bunu açıkça belirteyim.
Başka hero bilmiyorum da olabilir. Abi bu ne? Troll jungle gibi mi?
Başka hero bilmeyen diyenle herhangi bir hero ile midde versus atarım. Abi yani bilmiyor diyemezsin o yüzden yani.
Ay.
Bunu demeye hakkınız yok.
Triggerlandı abi.
Ma- V S gelirsin, yenersin, o zaman bilmiyor dersin.
Yok abi. İyi.
Kafayı yemiş ya.
Al bak boşa attım her şeyi.
Belli.
Konuşturmayın da oyun oynayalım yani şurada.
Yok yok bağırıyorum yok. Kuleyi pushluyoruz mu biz?
Ha. Trollü şey yapalım diye.
Tamam.
Ulaşalım diye.
Ha T P geldi.
T P geldi.
Kim o?
Kim o?
Ember mı?
Bilmiyorum.
Ya parti aptal çünkü abi.
Ha troll geldi.
Troll troll.
Kaybediyorlar kaybediyorlar.
Aha. Ember de burada. Ember de burada. Kaç kaç.
Ben her lane'i kazanıyorum.
Abi.
Sürekli ben lane'i kazanıyorum. Oyunu kaybediyoruz. Beni flameliyorlar.
Swapla beni. Swapla beni.
Swap'la ama dört. Biraz okuyup büyümem lazım.
T T P'm var benim.
Kanka T P atsan ölmüş olurum.
Bak troll lane'i ezdim. Troll gitti. Pak ve şeyi de eziyorum yani şu an.
Yürü be.
Sen adam mısın?
Ultin var değil mi?
Var.
Geliyorum.
Bu altı olmadan
Ultim varsa at.
Yes ama.
İzliyorum ya, inanılmaz. High Ground'da bile değil.
Yapıştır.
yürü be erkek.
Yapıştır. Her lane'i kazanıyoruz abi. Kim gelirse.
Abi.
Alayına tokat.
Ay Ember kaç sen kaç sen kaç sen kaç.
Ölürüm ya. Sen öldün.
Tamam ben öldüm. Ama kanka üstte T P.
Attım.
Bak üstgene T P diye yalvarıyor görüyorsun.
Tamam. Abi slow.
Stun atar mı?
Bu abi ben sana range veriyorum, damage veriyorum.
İstersen göster.
Gösteriyorum. Çok iyi. Çalmıyorum. Adam.
Helal abi. Çaldım. <laughs>
Çalmıyorum dedim.
Oha dokuz level diyor.
Evet çaldım onu.
Kim o dokuz level?
Günlere gidiyorum.
Geç kaldım.
Ben
Git. Burunları alalım abi.
Unuttuk ya.
Ona gidiyorum.
Güzel güzel.
Allah.
Ember bu Remnant'a gelir mi ya?
Kankam.
Enes ne yapıyor bu sapık?
Kankam buradaymış. Ne yapıyor abi bu herif burada?
de Enes çık oradan.
Şunu al lan.
Şarj atıyorum.
Help me.
Olay sadece kazanmak mı, sıkılmıyorsun? Yani Dota'dan sıkılırsan başka oyuna geçiyorum abi.
Yani bu kadar basit.
Bu kadar basit yani. Neden başka hero'ya geçeyim ki?
Kanka şunu alsana. Tom, Tom'u al.
Ya.
Tom'u al.
Yok gerek yok.
Mesela C S G O'da P doksan oynuyorum abi.
Abi sıkıntı.
P doksandan sıkılınca arada bir A W P falan deniyorum tabi de.
Aha. T P var mı üstte abi?
Stick var.
Aim biraz P P G olunca olmuyor.
Bu beni campleyecek böyle ya.
Altı olsam.
Bayağı da farmım var da.
Şşt. Bundan isteyen var mı? Ben gönderdim.
Ben ben ben.
Furkan Tom'u alacak mı?
Hayır sen al.
Ben aldım ya.
Basmaç sniper al.
Bunun itemlerine başlayak. Aa, kaldım.
Abi team. Yok oldum abi bu ne böyle
Sen ölmüşsün.
Deniz kule, kuleyi aldı da.
çok oldum.
Adamlar yukarı campliyor.
Kanka tek attı bu skill'e ya. Ufak
Birisi de hala kuleye al diyor.
Yazık lan Emre.
bu çocuğu
Üste T P iste la bir şey olunca. Ben oraya bakamıyorum. Hem chat'e bakıp hem üste bakamıyorum.
Lan abi.
Öldük abi, altı olamadım. Orospu çocuğu hemen üstten çıkmıyor.
Troll geliyor aşağı.
Sizin daha çok işinize yarar verdim size.
Aha. Bu ne abi?
Ne yapıyor abi bu herif?
Biraz döveyim.
Geldim bu arada.
Kanka.
Ayrıldık o zaman.
Kıramadım ya.
<laughs> Beşten çıkamadı ya.
Kanka buraya var mı?
Abi.
Tik var.
Comment ya. Enes'e.
Kes.
Ya Deniz beyefendi de gelecek ya.
Abi lane'i kazandırıyor abi.
Önlükten sonra deme şuna. Trole daldık.
Kanka kanka.
Kanka böyle dal.
Kanka nasıl bakayım? Trole vuruyoruz ya.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Yemin ediyorum dört kişi oyun oynuyoruz.
Çıkayım o zaman oyuna. Bakalım kazanabileceğim mi dört kişi.
Yo yo hayır.
<laughs>
Kanka siktir alıp çıksana ya hadi.
Ha.
Hayda.
Çıkayım mı? Çıkayım mı Canberk?
Hayır.
Ha hadi.
Hayır abi hayır hayır
Evet.
<laughs>
hayır hayır.
Nicholas bahane arıyor abi.
Ne yapıyorsunuz ya?
Kaybettirecek.
Hiç yakışıyor mu arkadaşlar?
Hoş değil abi.
Aa. Kanka.
Kanka geliyorum.
Ne haber piç?
Yaklaşıyorum.
Abi baş vurdu abi.
Aha vurdu.
Daha vuracağım ben onu dur.
Öldü abi.
Var mı buraya?
Aha geberdi.
Çok iyi. Abi Undying'i kesiyormuşuz.
Arkamdan da Ink var. Kesiyor muyuz?
Abi kesiyoruz mu?
Abi ne
Enes ne yapıyor?
Yürüyorum kanka.
Size Ember geliyor.
Ember geliyor, Ember geliyor, Ember geliyor.
Al abi onu. Vur abi.
Yok Emre'nin.
Vur öldü öldü öldü. Hop gü abi.
Oley, slowladım bir de. Rune charge'ı alayım onun. Aynen.
Abi. Abi. Go abi.
Ona da go, ona da go.
Bitmiyor fight abi.
Boğa boğa.
Abi Disruptor geldi.
Vurma bana piç.
Abi yanında şey geldi. Buna vur buna vur. Skelos. Öldü abi.
Enes sen yaşamana, sen biraz kayıtla.
Tamam abi sıkıntı yok.
What?
Sıkıntı yok.
Ne oldu lan?
Abi ne oldu ben bilmiyorum.
Lan?
PogChamp.
What the fuck is it?
Al.
Abi shit fiesta ya.
Ölseydim söverdim bu arada.
Abi şey oldu. Beni Glimpse'e çektiler, yoksa öldürüyorduk da.
Gel sana be.
Bozma da tranquil'i.
Adam adam.
Pasifi fulluyorum.
Ki şunu da alayım da.
T P attım yukarı.
T P'm geliyor. Kaçabiliyor musun? Swaplayacağım.
M C kim kesti?
Aha çok iyi be. Ben de swaplayacağım sıkıntı.
Kestik bunu da.
Ay hoş.
Ember geliyor, Ember geliyor.
Ember geldi.
Lan ben de geleyim la. Siz bana gelmiştiniz.
Ha. Peki. Abi Ender'im.
Swap'ta değil.
Kanka. O öldü. Buna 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 buna.
Yok.
Abi herkese vuruyorum.
Vur.
Kardeşim benim be. Şu bulatımı da bitireyim.
Ultimate'e doğru açtım. Sen de yardıma.
Al kardeşim. Al bir de A Ç.
Al kardeşim.
Al bir de A Ç.
Abi takım ya.
Abi siz beni kurtardınız diye geldim.
Abi şunu kesiyoruz. Para para.
Yoksa umurumda olmazdı.
Bir senin canı sağ olsun.
Runları çık alalım.
Paralar abi.
Benim niye T P'm yok ya? Ha yeni geldim.
Ya Enes.
Mor mor mor.
<laughs>
Moru kesiyoruz mu? Trollün ulti yok. Bilmiyorum. Ama bekle evet.
Geldim.
Yok yok.
Ama kule alalım dur ya.
Bir kule alalım tabii o tabii.
Ben base'e gidiyorum ha, yokum.
Mancınık wave arkadaşlar. Kulelere push.
Kanka çıkalım biz. Ya geri çık. Ember doğacak. Ölmeyelim. Çık çık çık. Boş ver. Hepsi burada.
T P yirmi saniye middeyim.
Başınız belaya girecek bak.
Başımız belaya girecek abi. Jungle.
Ben mid'i alıyorum. Space.
Bunu isteyen var mı abi? Attım.
Space mi?
Abi T P'ye param yok.
Al abi al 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 al.
Bak.
Denize aldım.
Şimdi gelecek. Şimdi gelecek.
Space created.
Ben de alayım ya bir tane. Bunu ben mi alsam?
Al kardeşim, kim istiyorsa alsın.
Aldım kanka.
Fakir değilim abi, krep istiyorum multi.
Allah abi.
Şu yavruyu bana versen yeter. Eyvallah.
Ah tutmadı. Ama da alamayız herhalde ya.
Ben ben öylesine geliyorum bu arada. Öylesine geliyorum, yapmayalım.
Aynen aynen.
Ben de yaklaşamam ama ben sizden geç.
Troll var bak. Troll daha mantıklı.
Gireceğim abi. Gazlayacağım tamam mı?
O.
Vartı varmış. Yok.
Aman koş.
Abi.
Bu kadar.
Abi bir tane daha öldü. Armor yok abi.
Onu stoplayıp diğer, diğerini kesecek abi.
yüz elli gold bıraktı.
<laughs> Aynen. Aynen.
Altı mı pushluyorsun?
Ben o bende bende o bende.
Şurada abi şurada.
Ya aldım buraya.
Al onu.
N C yokmuş da burada.
Ölen, ölen adama niye ult atayım abi?
Altı pushluyor sanki.
Bir de vurup geliyorum.
Vlad'ım var abi. Döveriz. Kapışırız yani.
Ben de... What? Oh fuck.
Kanka sen niye Vlad aldın?
Tamam ya.
Ya abi.
Canberk bak Vlad istedin, herkes Vlad almış.
Aura Aura veriyor kanka.
Ha ben Aura'yım ya. Ben de ölü, öldüğümde de iş yapıyor. Sen ölünce bir bok yapmıyor.
Tamam olsun.
Bundan çıkak mı?
Olsun olsun.
Oraya çıkalım da.
Ne bileyim.
Şuradan ormana girdim.
Neyse iki
Çok aşağıda kaldı
O armor vereni
Vlad'ımız yani.
bu ya.
ben alayım.
Buradan alt kuleye vuruyoruz mu?
Biliyoruz abi.
İkiyiz.
Geldim ben yanındayım.
Geldiler abi. Multi orada teksin ama bak öleceksin şimdi.
Sen orada vurma da bana swap'lık beklesem.
Abi bir level zaten
Kime dalıyoruz?
Teklemeyin.
Şaka yaptım. Şaka şaka şaka. Şaka şaka şaka.
binaya vuruyoruz abi.
Bura yine. Neyse tamam tamam.
Kim var ama.
Kanka ben evden çıkmıyorum. üç hafta evdeyim. Evden de çıkmıyorum, oyundan da çıkmıyorum Canberk.
Ben daha
Aynen.
Senin, öl senin ölmeni bekliyorum. Flame'leyeceğim.
Abi.
Kestik onu.
Çaldı.
Oldu.
Ha, çalamamış.
Abi yardık mı?
Çalamamış.
Çaldı diyor ya, ben emeklerim tırnaklarımla kazıdım.
Oğlum sen değil ya. Tra- Frankenstein'e kaldı sandım.
Kapı alalım.
Bunu deny.
Şuna bir vuralım.
Vurduk abi. Bu ne?
Ne yapıyor abi bu herif?
B M almış abi.
Pozisyonumuzu alalım abi hemen.
B M.
Öldü abi.
Ve Ember kafayı yemiş ya.
Oh.
Abi.
Geberdi abi. Paka da vuracağım şimdi.
Tamam ben aura veriyorum abi. Tamam.
Trole ölüyorum abi.
Sıkıntı yok.
Şu attım abi, vuramıyor. Oh.
Undying geldi abi.
Geberdi de.
Undying bedava kill. Oyun bitti abi.
<laughs> Ne bakayım?
Ya abi. Dota bu değil ya.
Ya çıkamadım içinden.
Abi aura veriyorum. Ölmemem lazım. Ölmemem lazım.
Aura veriyorum.
Ver.
Oğlum Veng'in işi bu kardeşim.
<laughs> Aura veriyorum.
Aura veriyorum takıma. Takım kesiyor abi. Chill.
Şuradan şöyle şöyle bir heal.
Abi.
Abi Dota kazanalım diye karşımıza verdiği adamlara bak ya.
Ya, Gaben abi, Gaben abi
Abi anca bunlara karşı yani yapacak bir şey
Nasıl bir
club'lı falan.
yok.
ağladıysak artık.
Abi önceki oyun bizim hakkımızda ondan dolayı.
Aynen, hakkı, hakkımızı
Değil mi? Neyse.
Mit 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 mit.
bulduğuma inanıyorum.
Ay.
Çık çıkalım kanka.
Satılmasın, satılmasın.
Çal.
Satılıyor gibi.
Yok abi geldik biz.
Her an dönüp vurabilirim.
Her an olabilir.
O zaman vur kanka o zaman.
Öldü abi. Ya Enver sen ne biçim salaksın ya.
B M. Bir de aşağılıyorsun ya. Adam Legend abi.
Kek W abi öyle bir.
E, Legend mi neydi adam?
Divine ya.
Bakayım abi.
Divine
Ember
Abi Divine
abi.
Divine.
dört. Evet. Evet, Divine dört abi.
Peki bu
Aynen abi pay to win.
Divine
Gördüğüme dalacağım bu arada. Bak hiç şaka yapmıyorum. Gördüğüme dalacağım. Trolü gördüm.
Kanka biz kazanmaya geldik.
Trolle mi?
Biz kazanmaya geldik ama.
Tekledik trolü.
Ay.
Binaya binaya binaya.
Abi. Hook öldü. Ya nasıl çalıyor bu şey?
Evet.
Enes.
<laughs>
Ee,
Heh.
Abi ben aurayım. Sıkıntı yok.
ona da ona da ona da ona da.
Ölsem de aura veririm.
Ona da diyor.
<laughs> Ona da diyor ya. <laughs> Ya billahi satacak ya.
Ya bırak ölsün ya.
Ben kuleye öldüm abi Enes yüzünden.
Ölmüyorum kanka.
Bak.
Tam Space Created abi.
Aynen Space abi.
Ya kuleye değil de bize
Saldık
Biz yardık
kaçsa ölmeyecek ya.
abi.
<laughs>
Gelemiyor.
Geldi.
abi. Kanka şu an kaçtım. Hadi bakayım.
Ha.
Allah.
Hadi eyvallah. Team Aura abi bundan sonra.
Yukarıda yine T bir duruyor.
Bitir bitir, ben Meteor Hammer alacağım şimdi.
Vuruyorum abi.
Biz o.
Yine zombi çaktım peşine.
Abi Deniz. Deniz
Az bir swap bir şey
Abi
geberiyor abi.
attı.
swap'ım yok. Swap'ım yok. Öldü abi.
What?
Jebaited.
<laughs>
<laughs>
Ya. Biz kavga ederken ne ara buralara geldik?
Abi.
Abi şurada bir şeyler oldu böyle.
<laughs>
Abi adam leave atıyordu beş dakika.
Abi o
Oğlum çıksa kesin kazanırdık ha bu arada.
fark etmedi ya.
<laughs> Çıksam kazanacaklarmış hakikaten.
What the fuck?
Enes charge atıp Deniz'de de sadece ulti basardı arkada. Kazandıydık.
I played well diyorum abi.
Abi nerede? İyi kahraman seçimleri.
Legend troll'e kaydık. Video başlığı.
Undying alayım. Lane'e geleyim sadece Q atam.
Abi, kaybet kaybetmediğimize göre.
Oğlum ben bir ara yüz yirmi H P'yi gördüm orada gördüm.
Canberk'in hero damage'i benden fazla. Dota bitmiş.
Abi.